Siz de kendine daha çok vakit ayırmak isteyen ama o malum meşguliyetlerden dolayı bunu başaramayanlardan biri misiniz? Bir yandan işlerinizi yola sokmayı, diğer yandan da ailenizle ilgilenmeye çalışırken kendinizi arada unuttuğunuzun farkında mısınız? Peki neden? Neden kendinize vakit ayıramadığınızı gerçekten biliyor musunuz? İş yoğunluğunuz yüzünden mi? İlgilenmek zorunda olduğunuz çocuklarınız yüzünden mi? Yoksa malum şu tüketim çağı koşuşturması sebebiyle mi? Peki gerçek sebebi ne? Bu sorulara genelde şu cevapların verildiğini duyuyoruz. Çok çalıştığım için kendime zaman ayıramıyorum. İşle ev arasındaki koşturmadan geriye kalan zamanda ancak temel ihtiyaçlarımı giderebiliyorum, o kadar. Öyle işim var ki bazen başımı kaşımaya bile vakit bulamıyorum. Evet, ben de kendim için bir şeyler yapmak istiyorum ama zamanım yok. Bir türlü bana zaman kalmıyor. Vakit bulsam yapacağım ve benzeri. Bu sözleri bazen bizler de sarf ediyoruz. Evet, günümüzde hemen herkesten duyabileceğimiz bu sözlere karşı hiçbirimiz yabancı değiliz. Hele hele trafikte aracında patlamaya hazır halde bir bomba gibi bekleyen sinirli yüzler, dünyanın tüm sorunları üzerine yüklenmiş gibi zanneden asık suratlı gençler, ikide bir saatine bakıp artık her neresiyse oraya geç kalacağını düşünenler ve daha neler neler. Bugün küçücük çocuklar bile bir an önce şu kaydıraktan kayayım da diğerine geçeyim der gibiler. Şu üç günlük denilen dünya hayatımızda bazen öyle zamanlar olur ki o sıralar sanki her şey üst üste gelmeye başlar. O zamana kadar pek de hareketli olmayan hayatımızda bir bakarız ki tahammül sınırlarımız çok daralmış. Her şey bize batmaya başlıyor sanki. Sanki her şey bizim karşımızda gibi hissediyoruz. Bazen farkına bile varmıyor ve kendimize sürekli açıklama yapmaya, anlatmaya çalışırken buluyoruz. Ve ardından inanılmaz bir yorgunluk, bitkinlik, tükenmişlik ve yalnız kalma isteği doğuyor. İşte böyle zamanlarda aslında ruhen ve fiziken tüm hücrelerimiz bir şeyler aktarıyor. Duymuyoruz. Diyor ki, artık beni dinlendir. Hayata bazen küçük esler vermek lazım ve bu zor değil. Bir düşünsenize, hep bir koşturmaca içindeyiz hayatta. Sürekli bir şeyleri yetiştirme, yettirme gayreti içindeyiz. Hatta bazen öyle bir alışılagelmiş bir şekilde hayatımız devam ediyor ki, günlük yaptığımız şeyleri bilinçsizce sanki bir robot gibi otomatik olarak yapıp kayıtsız kalıyoruz. Kendi isteğimizle hareket ediyoruz diye düşünüyoruz Fakat bir şekilde sistemin izin verdiği ölçüde hareket edip sorumluluklarımızın kölesi haline geliyoruz. Üstelik hepimiz hayatın zorlu koşullarına karşı adeta birer savaşçı edasıyla ayakta kalmaya çalışarak yapıyoruz tüm bunları. Bir yandan kendimiz, bir yandan çocuklarımız adına gelecek kaygısıyla boğuşurken aslında ilk önce düşünce sağlığımızı korumak için kendimize zaman ayırmamız gerekliliğini ıskalıyoruz. Evet, okuyoruz. Tamam, çalışıyoruz. Her şeyle ilgileniyoruz. Peki kendimizle? Unutmayın, kendinize zaman ayırmak bir ihtiyaçtır. Ancak zamanınızı hemen hemen her zaman çevremizdeki insanlara ayırdığımız için yorgunluk ve kaygı duygularımızı yoğunlaştıran durumlarla karşı karşıyayız. Lakin çoğu insan bugün nasıl düzgün dinlenebileceğini dahi bilmiyor. Kendinize zaman ayırmak, strese boğulduğunuz her defasında tatil yapmanız gerektiği anlamına gelmez. Neden? Bu bir imkan meselesidir, zaman meselesidir. Ya da yürüyüşe çıkmanın, günden güne sizi rahatsız eden rahatsızlığı gidermek için yeterli olduğu anlamına da gelmez. Öyle bir ayarlama yapmalıyız ki, imkanlarımız ölçüsünde bazı aralar 5 dakika mı, 10 dakika mı, yarım saat mi, 1 saat mi vaktimiz var? O vakti nasıl değerlendirebiliriz'i düşünmek lazım. Kendimize vakit ayırmalıyız. Biz iyi olursak, o merak ettiğim çocuklarım da inşallah iyi olur. Eşim de ailem de iyi olur. Ama sen iyi olmazsan, sağlığın yerinde olmazsa, diğerlerine de bir faydan olmaz. Çok güzel bir hikaye var. Bir ormanda iki kişi ağaç kesiyorlar. Birinci adam sabahları erkenden kalkıyor, ağacı kesmeye başlıyor. Bir ağaç devrilirken hemen diğerine geçiyor. Gün boyu ne dinleniyor, ne öğle yemeği için kendine vakit ayırıyor. Sürekli ağaçları kesiyor. Akşamları da arkadaşından birkaç saat sonra ağaç kesmeyi bırakıyor. İkinci bir adam daha var. O da arada bir dinleniyor, hava kararmaya başladığında eve dönüyor. Bir hafta boyunca bu tempoda çalıştıktan sonra ne kadar ağaç kestiklerini saymaya başlamışlar. Sonuç ilginç. İkinci adam çok daha fazla ağaç kesmiş. Birinci adam öfkelenmiş. Ya demiş, bu nasıl olabilir? Ben senden çok daha fazla çalıştım, senden daha erken işe başladım ve senden daha geç bitirdim. Ama sen daha fazla ağaç kestin. Bu işin sırrı ne?
İkinci adam yüzünde bir tebessümle cevap vermiş, demiş ki, hayır, ortada bir sır falan yok. Sen durmaksızın çalışırken ben arada bir dinlendim, baltamı biledim. Keskin baltayla, daha az çabayla çok fazla ağaç kestim. Bakın mevzuya. Kendimizi geliştirmek, baltamızı bilemektir. Kendimize zaman ayırıp yaşamamızı objektif bir bakışla gözden geçirebilmektir. Zayıf bulduğumuz yanlarımız olabilir mi? Olabilir, insanız. Bunları geliştirme fırsatım var mı? Var Allah'ın izniyle. Bu çabayı göstermektir. Kardeşlerim, her yerde, her an olamayız. Biz faniyiz. Çocukluğumuzdan beri yarış atı gibi koşturuyoruz. Bir yerlere yetişme, bir şeyleri halletme telaşındayız. Tabii bu sırada kendimize hiç vakit ayırmadığımız için o benlik havuzumuza dolan suyun farkına varamıyoruz. O kadar meşgulüz ki bunlara odaklandıkça artan su hızından ve musluk sayısından bir haber aradaki mekik dokuma işlemine devam ediyoruz. Ta ki ne zamana kadar? Taşan suyun farkına varana kadar. Hep bu tekrarlar var. Ve sonunda karşımıza çıkan bu hatalı havuz problemi karşısında hangi yolu denersek deneyelim, doğru cevaba ulaşamıyoruz. Evet, hemen hepimiz kendimizi benzer durumlar içerisine kendimiz sürüklüyoruz. İşin, gücün, paranın, yapılacakların, temizliğin, toplantıların, arkadaşların, hatta ailenin, kısaca seni meşgul eden ne varsa bizim sağlığımızdan, mutluluğumuzdan çok çok önemli olmadığını anlayamıyoruz. Daha doğrusu kendimize yeteri kadar özen göstermezsek ne çocuklarımıza ne işimize gereken yoğunluğu veremeyeceğimizi unutuyoruz. Bir de yapılan yanlışlardan bir tanesi, başkalarını mutlu etmek için ilk başta gereken şeyin kendi mutluluğumuz olduğunu unutuyor, gücümüzün son damlasına kadar bu hayatta mücadele etmeye çalışıyoruz. Sonra da malum sonuçlar ortaya çıkıyor. Çağımızın mutsuz çalışanları, annelerinden, babalarından, eşlerinden sürekli şikayet eden insanlar. Oysa ki problem belli. Hem de öyle böyle değil, ciddi ciddi kapı gibi duran bir sebebi var. O da kendimize ayırdığımız zaman konusunda cimri oluşumuz. Şunu unutmayalım kardeşler.
Yaşama karşı tarafı besleyerek değil, önce kendinizi besleyerek başlamalısınız. İnsan her şeyden kaçabilir dünyada ama kendisinden kaçamaz. Kendine ayırmadığınız zaman, ilerleyen dönemlerde size pişmanlık olarak, geç kalınmışlık durumu olarak veya hastalık olarak geri dönecektir. Kendinize zaman ayırdığınızda daha önce görmediğiniz birçok durumun farkına varma imkanınız var. Haklısınız. Modern bir çağdayız, sözüm ona. O kadar hızlı ilerliyor ki o yüzden insanlar sürekli koşuşturma peşindeler. Bir telefonu yeni aldığınızda birkaç ay sonra tekrar yeni bir telefon modeli çıkıyor. Trendler değişiyor, elbiseler 2-3 ayda bir hayır hayır yenisi ve moda olanı bu diye gözümüze sokuluyor. Herkese koşarken kendinize geç kalıyorsunuz. Kendime hiç zamanım yok, çok meşgulüm, yetiştirmem gereken işler var. Bunlar mazeret, binlercesini üretebilirsiniz. Evet, gerçekten doğru, çok da meşgul olabilirsiniz ama şuna dikkat edin. Hayattaki her şey önceliklerle ilgilidir. Öncelik ve aciliyeti nedir? Bu sıralamayı yapmanız lazım. Eğer kendinizi öncelik sırasına koymazsanız büyük bir pişmanlıkla karşılaşabilirsiniz. Eğer kendinize zaman yeterince ayırdıktan sonra göreceksiniz ki Allah'ın izniyle sağlıklı bir bedeniniz ve ruh sağlığı denilen sağlık yerinde olacaktır. Kardeşler, sürekli onun bunun mutlu olmasından size kalan mutluluklarla avunuyorsunuz hayatınız boyunca. Lütfen düşünün. Size direkt mutlu olabilecek birçok şey sunulmuşken küçük küçük mutluluklar da olsa kendi mutluluğunuzu başkasının mutluluğuna bağlıyorsunuz. Şöyle düşünün, sizin bahçenizde bin bir türlü çiçekler var, onları sulamak yerine komşunuzun bahçesini sürekli sulama yapıyorsunuz ve mutlu olmaya çalışıyorsunuz. Başkalarını mutlu etmek güzel ama ilk önce kendinize de bu mutluluk vesilelerini tanıtmalısınız. Sizin bahçenizin gülleri solduğunda ya benim güllerim neden soldu demeye hakkınız olabilir mi? E sulasaydın ya bahçeni der komşunuz. Yani kendinize zaman ayırdığınızda Allah'ın izniyle hastalıklardan da uzak kalmış olursunuz. Çünkü vücudunuzdaki işaretleri görürsünüz. Şu ana kadar belki bunları bilmiyordunuz veya uygulamıyordunuz. Artık şu andan itibaren uyanış vaktiniz geldi. Bundan sonraki dönemler için öncelikle kendinize az da olsa zaman ayırarak kendinizi tam, bütün hissettikten sonra kalan zamanlarda çoluğunuza, çocuğunuza, eşinize, işinize, diğer insanlara zaman ayırın. En sağlıklı ilişki kendisini bulmuş insanla iletişimdir derler. Bunu unutmayın.
Kendinize zaman ayırmak bir lüks değil, ihtiyaçtır. Eğer ne derler ihtiyaçlar giderilmezse daha büyük ihtiyaç haline gelir. Eğer bedeninizde bir hastalık varsa hastaneye gidersiniz. Eğer gitmezseniz ne olur? Daha büyük bir hastalığınız olur. Bir şairin dediği gibi, yaşamaya zaman ayır. Çünkü ömür bunun için yaratılmıştır.